Oynayalım. Evet, devam etmiyorum. Başka oyuna girdim ve buradan morph bulalım. Ve bura İngilizceler. Rokete binebiliyor muyuz? Evet. Parkur. Benim bebek bebek oyuncağı. Benim dedem bayağı parkurcu, ben de. Yok, ben çıkayım en iyisi, ben parkurcu değilim. Benim dedem kesin gitmiş ya. Burada sesimi şöyle yapacağını iş. Hop. Bu sefer düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim ya. Bu oyun çok kötü Allah'ım. Parkurlardan bıktım bıktım. Ha, hem yılbaşınız kutlu olsun. Ben burayı bitirene kadar akşam olur ki. Zaten akşam akşam çekiyorum. Aşkım, aşkım, akşam. Akşam. Aldım. Alana kadar buradayım. Şimdi. Dur şunu basarken. Basmıyoruz. Bakın başka dünyalar var ve orada bir morph var ya. Aa, peynir. Peynir yemişim bakın. Ne oldu? Ya her... Aha parkur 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 istiyorum. Parkur istiyorum. Parkur istiyorum. Parkur istiyorum. Parkur kriziyim. Düşmem ki. O kadar kolaymış ki. Vallahi buradan düşmeyeceğim. Düşersem gittik. Bittik. Tamam. Ama burada da var. Lavada yemeyeceğim çünkü o değilim. İstediğim kadar değilim. Bakın burada morf olabilir. Burada bir şeyler çıkıyor. Yok burada. Aha. Güneş var ama bunda da. Şuradan mı geçeceğiz? Yanıyor güneşte. Ah. Neon. Bence hepsini bulacağım. Hem de dur dur. Roket epikmiş. UFO epic hard hard. Hard olur mu?
Bura galiba Mamulon Legs. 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 Annem bunları kullanacağız. Hop. Top. Düşmem mi? Ben buradan düşmem. Düşün. Hard'ı buldum. Vallahi hard'ı buldum arkadaşlar. Hop. Bitti. Çok kolaymış. Şu üstlere bakacağınız, her yere bakacağınız. Bakın ne buluyorsunuz. <clears throat> Aa, parkur. Aa, buradan girilmiyor. Buradan. Buradan. Parkurlarda yavaşlayın yoksa düşüyorsunuz. Buradan ne yapacağım? Buradan çıkacağım. Çıktım. Ah. Ye, ben buraya gelmiştim, bulamamıştım. UFO'yu buluyorum. Bak buraya bakalım bak. Yok başka bence. Buradan da çık. Amorf değil değil mi? Aha. Çok tuhaf. Onu niye koydular ki? <clears throat> Buradan zıplayamam. Buradan, buradan. Buradan, buradan, buradan. Buradan. Aha bir kapı. Buldum, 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 buldum. Buradan, buradan, buradan. Düşmeden şuradan bunu aldım. Aldım. Gel. Şurada bir şey. Aha UFO. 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 Epic. Bakın UFO'yu buldum. <clears throat> Koş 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 koş. Lan. Çık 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 çık. UFO. UFO. Düşmeden geçeceğim. Aa. Dur ya, kapat. Vallahi bak gidecektim, düşecektim. Ay dümdüz gideceğiz. Ya buradan sol mu sağ mı hiç anlamıyorum ben. Kafam gidiyor bunlarda. Buradan buraya. Ayaklarım her yerim mavi yaptım. Aldım.
Hard'ı buldum. Epic'i buldum. Bu hard'ı bulmuşuz. Şunu bulamadım. Mars. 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 Aa burada. Dur, alabilir miyiz? Koşalım bir. Mars'ı alabiliriz galiba ya. Bilmiyorum ki, Mars'ı alacağız mı? Alabilir miyiz acaba? Bakacağız. Yok, hayır. Mars oradadır. Şimdi en beklediğimiz şey Mommy Long Legs. Gelin bakalım. Burada flop'u bulmaca oyun yazmadan yapın. Bulmaca yazmıyor. Bu oyun Türk değil. Bak burada Morbus Maps diyor. Aa bak bunu buldum. Mommy Long Legs. Yukarındamış. En kolaylarını niye bulamıyorum ben? Galiba benim... Aa, çıkışı bulamıyorum. Çıkış! Çıkış! Beni kurtar. Bir oradan atlıyorum ki ne var? Hiçbir şey yok. Boşuna geçmiş. Ya ben niye buraya gidiyorum? Ha, bunun şey UFO. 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 Mommy Long Legs'i unuttum lan. Neredeydi? Ha buralardaydı. Ne düştüm ya. Aha korktum bir anda. Mommy Long Legs. Aralardaydı, unuttum ama nerede? Aha buldum. Bakın. Burada bir portal var. Şu gri yer var ya, buraya geldiniz taşa buradan. Şurada bir portal ve Mommy Long Legs'i alıyorsunuz. Bakın hatta bizim dünyada. Ben dedim ama burada. Bu ne lan? Ben bunu niye görmemişim? Çok kolaymış ya. Bu da kolay. Easy. Şu kırmızı topu nasıl gideceğiz bilmiyorum ama bakın. Mommy Long Legs'i gördünüz. Bu bayağı var ha. 16 tane, 21 tane var. Biz 16 tane bulduk ya.
Ne yapacağız onun başka nerede var ki? Ben onları almadım. Gerçi ben 17'deyim. Eşit. Eşitim. Kadimle yarışıyorum. Kadimle yarışıyorum. 17'ye 17. Ben de korktum. 17'ye 17. Geçeceğim. Ya almış mı? Almışız. Hala şu Mars'ı alamadım ama. Mars. Mars. Yok musun Mars? Kesin buralarda ama. Çünkü bak renginden anlıyorum. Ben şuraya çıkıyorum. Burada mı? Ben yokum. Galiba iki tane bir şey buldum. Önce buradan başladım. O bayağı kişili arkadaşım ben. Yok. O zaman benim dediğim yere gidelim. Galiba o da yanlış çünkü yukarıda. Orada ne var? Aa, orada bir şey var galiba. Hepsi oraya çıktı. Ben de çıkacağım. Ben de çıkacağım. Aa, buradan bir yer var. Ben de çıkacağım. Nasıl çıktı lan? Ha. Lan. Hotta. Çıktım. Ne var burada? Ya hiçbir şey yokmuş ya kardeşim ya. Başına çıktım. Burada süre bitebilir, ondan bay bay diyemem. Orbus. Bak çocuğum oradan çıkıyorum benim. Dur. Lan yeni buraya geldik. Başka burada yok ya. Ben oldum. Dön. Ama bunu görmedim. Ben de orada baba. Aldım o UFO'yu. Epic. Epic. Bu ne? Ha, beni kaldırdım. Herkes morf alıyor. Ben de onları morf alıyorum. Aldım. Burada hiçbir şey yokmuş. Tamam, burada boş. Sadece o bir tane var.
Hard diyorlar, kolay çıkıyor bana. Burada hiçbir şey yok. Ben şunu nasıl ben bu ne? Bu ne? Burada bir şey mi yok? Bu ne? Anlamadım. Başka ne yapacağım? Hiçbir şey bulamadım. Aa, altın yer. Altın. Altın yer. Bölüncü burada olabilir. Bakmadık hiç yani. Bakalım buralarda lavda yok. Bunu aldık zaten. Tamam, oradakini aldık. Bu sarı hiçbir şey yok ki. Onu aldım. Galiba hiçbir şey kalmadı ya. 17 tane buldum ha. Hardmış. 17 tane buldum. Şu. Orayı nasıl bulacağım? Yeşil bir dünya. Yeşil bir dünya. Yeşil bir dünya. Ha? Lan robotu buldum ya. Ben kazandım. Kendimle yarıştım. 18 olsana. Bozuk. Yemin ediyorum bozuk la oyun. Ben de hadi roket olayım abi. Roket. Dugi. Ama kolaydı bence. Buraya basıyorsun, alıyorsun. Hiçbir şey bulamadım. Oraya çıkmayın ya. Boşuna çıkıyorlar. O çıkıyor. Bakıyor. Biz de bakalım. Yüksek yerlere bakalım. Mesela burada ne var? Evet, videomuz bu kadar olsun. Hadi. Bitti. Bay bay. 14 olmuş ha.